Of. Of. Hasan Yağmur evladım ne yaptı acaba çocuk ya?
Yo. Sabah şerifleriniz hayır olsun hanımlar.
Baba.
Ne o? Yakmışsın bütün mahalleyi.
Aslında istemeden oldu. Bir de bütün mahalle değil, bir sokak.
Yani şimdi biz bir felekten bir gece çalalım dedik. Çaldık da aslında.
İşte sonra kendimizi burada bulduk.
Çalma var, yakma var. E normal.
Bir daha olmayacak baba.
Kusura bakma baba.
Baba ben aslında dedim. Benim yeni çocuğum oldu dedim. Benim hiç alakam yok böyle şey.
Hadi, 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 hadi.
Hayır söyledim yani ben.
Bakıyorum Despina Hanım, bize hemen ayak uydurdunuz.
Bahri Bey, gerçekten hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Hadi buyurun.
Hadi canım görüşürüz. Görüşürüz.
Ayşegül, Poyraz'a bir uğra, dün Sadrettin'i biraz silkelemiş onu.
Ne?
Bir şey yok ama seni duymazdan gelirse aldırma. Buyurun, sizi bırakayım.
Kusura bakmayın, gerçekten ben böyle biteceğini hiç hayal etmedim.
Asıl siz kusura bakmayın. Az kalsın başınızı belaya sokuyorduk. Buyurun.
Hep böyle mi devam edecek?
Merak etmeyin. Kimsenin size zarar vermesine müsaade etmem.
Benim korktuğum o değil. Size bir zarar gelmesi. Her gün öldürüleceğiniz ya da hapse atılacağınız korkusuyla yaşamak gerçekten çok zor. Kan davası peşinde koşuyorsunuz. Vazgeçmeyeceğinizin de farkındayım.
Bizim kitabımızda vazgeçmek yoktur Despina Hanım.
O zaman belki de başka şeylerden vazgeçmemiz gerekecek.
Ne gibi?
Size akıl vermek haddim değil.